İlk ihanet eden gelir genelde taziyeye.
Katil gelir bakarmış öldü mü diye.
Ambulansı ilk çağıran orospu çocuğudur.
Ben racon değil kafa keserim.
Kahpelik yapan o da var bu arada.
Ha.
Kahpelik yapan kahpeliğini gizler.
Okulda uyuşturucu satıyorlarsa önüne uyuşturucu satana uyuşturucu verip overdose'dan koyarım.
Bunu
Büyüklük çağırmaktır, küçüklük gelmemektir.
Okulun önüne.
Gasp eden adamın anasını sikeyim.
büyüklüğümüz büyüklerimizdendir.
Hı, hı.
Kurt yedi ayazı büyüklerinden hatırlar.
Ha,
Bir de unutmaz.
orası iyi.
Orasını bilmem.
Unutmaz. Hep hatırlar.
Unutmaz mı?
Hep hatırlar.
Savaştan sonra piyon da şah da aynı torbaya koyulur.
Aa, bak bu iyiymiş.
Ama hangi savaştan sonra?
Bak bu iyiymiş.
Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlet orospu çocuğudur.
O da var.
Yorganını ayağına göre uzatacaksın.
Doğru, o da doğru.
Balkon sefası.
Direkt.
Tabii canım.
Ha.